So welcome uh, to the chair of C H P of the uh, Republican People's Party in the S O C group. Um, you know we are a, a group united on all those one who are committed to values in this organization, Social Democrats, Socialists, Democrats and Greens. And we are very honored that you are here with us. And for sure, I want uh, to congratulate you to the big victory, not just for C H P, but for the democracy uh, in Turkey in, in general. So uh, we welcome you very much here, and it's an honor for us that you are with us. And as I explained before, you speech, and then we have the possibility for questions and answers. So welcome very much. You have the floor.
Sayın Başkan, nazik sunuşunuza ve salona girdiğimiz andan itibaren gösterilen ev sahipliğine yürekten teşekkür ederek sözlerime başlamak isterim. yetmiş beş yıl önce Avrupa Konseyi'ne üye ülkelerin temsilcilerinin bir araya gelmesiyle oluşan Strasbourg'daki Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'nde ilk kez bulunuyor olmaktan, bugün Sosyalistler, Demokratlar ve Yeşiller grubunda sizlere hitap ediyor olmaktan büyük gurur duyuyorum. Ülkemiz bu çatı altında on sekiz üyeyle temsil edilmektedir. Partimizin Avrupa Konseyi'ne ve Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'ne bakışı, bu konseyin ilk toplantısında kabul edilen Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi çerçevesinden sapmamıştır. Ülkemizin kurucu partisi olarak demokrasinin, insan hak ve özgürlüklerinin geliştirilmesi için mücadele etmeyi sürdürüyoruz. Avrupa Konseyi'nin temel amacı olan insan hakları ile temel hak ve özgürlüklerin korunması, gelişmelerini ilke edinmiş olan bir partiyiz. Kasım ayında Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak seçildiğimde partimizin Avrupa ve dünyadaki kardeş partilerle, yoldaşlarımızla daha sıkı ilişkiler ve dayanışma içinde olması gerektiğinin altını çizmiştik. Yerel seçimler nedeniyle zamanımız dar da olsa Almanya'da S P D Kongresi'ne, Madrid'de Sosyalist Enternasyonel Zirvesi'ne, Bükreş'te Avrupa Sosyalist Partisi Liderler Zirvesi'ne katıldım. Partimizde Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'nde görev yapmış çok değerli yöneticilerimiz, milletvekillerimiz, Avrupa kurumlarını çok iyi bilen isimler var.
Bundan sonra da bu temaslarımızı sıklaştırarak sürdüreceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak geçtiğimiz yıl yüzüncü kuruluş yılımızı kutladık. Avrupa'nın en köklü sosyal demokrat partilerinden biri olarak iki hafta önce yerel seçimlerde oy oranımızı yüzde otuz sekize çıkarıp on yedi milyon üç yüz bin vatandaşımızın desteğini alarak partimizi ülkemizin birinci partisi haline getirdik. on dört büyükşehir, on dördü büyükşehir olmak üzere Türkiye'nin otuz beş ilinde birinci parti olarak belediye başkanlıklarını kazandık. Şu anda iktidarda olan partiden on bir il daha fazla kazanmış durumdayız. İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, Mersin, Antalya, Bursa, Muğla olmak üzere hepinizin bildiği Türkiye'nin hem sanayi açısından hem ekonomi açısından hem de sizlerin en çok ziyaret ettiği on ilden dokuzunu Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin yönetmekte olduğunu, bugün ülke nüfusunun yüzde altmış beşi Cumhuriyet Halk Partili belediyelerden hizmet almakta olduğunu, yönettiğimiz belediyelerin ülke ekonomisinin yüzde seksenini temsil ediyor olduğunu not etmek isterim. Sosyal Demokrat bir parti olarak toplumumuzun tüm kesimlerinden aldığımız bu büyük destekle sorumluluğumuz artmıştır. Bu sorumluluğumuzun bilinciyle sosyal demokrat değerlerden ve halkımızın ihtiyacı olan adaletli yönetimden asla taviz vermeyeceğiz. Belirtmek isterim ki bizim öncüsü olduğumuz yeni siyasetin kadrolarda, kadrolarında kadınlara ve gençlere çok daha fazla yer var. Partimizin yönetiminde yüzde elli kadın var ve yönetim kademelerimizin yaş ortalaması kırk üçtür. Artık daha fazla kadın, daha fazla genç belediye başkanımız var. Katılımcı, bilime inanan, kolektif çalışma, halkımızın beklentilerini anlayarak ortak akılla karar alma anlayışı bizi baş, bize başarıyı getirdi. Bu anlayışımız kurucusu olduğumuz Avrupa Konseyi'nin temel değerleri yaşatma iradesinden de farklı değildir. Kadınların şiddetten korunduğu, eşitlikle toplumun bir parçası olduğu bir toplum düzeni için İstanbul Sözleşmesi'nden tarafız. Demokrasinin ve insan haklarının herkes için güvence altında olması için Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nden tarafız. Emeğin, emeklinin, gençlerin, ekonomik ve sosyal hakların güvence altına alınması için Avrupa Sosyal Şartı'ndan tarafız.
Bizim tarafımız belli. Bizi kurucu kadrolarımızın gösterdiği rotadan, demokrasiden ve çağdaşlıktan tarafız. Avrupa'nın bütün ülkelerinden ilerici, sosyal demokrat, sosyalist ve çevreci yoldaşlarımızla birlikte otuz bir Mart günü Türkiye'de partimizin gerçekleştirdiği seçim başarısını tüm Avrupa'ya yaymak bizlerin dayanışmasından, ortak mücadelesinden geçmektedir. Bu çerçevede Haziran ayı içinde Avrupa Parlamentosu seçimlerini de çok önemli görüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak bu seçimlerde ilerici, sosyal demokrat, sol siyasi partilere destek vermeye, katkı sunmaya hazır olduğumuzu buradan ifade etmek isterim. Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde yaşayan Türk seçmenlerin daha adil bir Avrupa'yı hedefleyen partilere yöneleceğine inanıyorum ve bunu bir davet olarak ifade ediyorum. Balkan coğrafyasından komşumuz ve Avrupa'nın en genç ülkesi olan Kosova'nın bu topraklarda Avrupa Konseyi üyeliğinin onaylanmış olmasından da büyük bir memnuniyet duyduğumun altını çizmek isterim. Ülkemiz bin dokuz yüz elli dokuzda çıktığı Avrupa Birliği yolculuğunun altmış beşinci yılında halen tam üye statüsü alamamıştır. Bu süreçte her iki tarafın eksik ve hataları nedeniyle ülkemizin tam üyelik hedefi gerçekleşememiştir. Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliği konusunda Avrupa Birliği'ndeki yoldaşlarımızın desteği önem taşımaktadır. A B tam üyeliği parti olarak bizim de halkımızın da temel hedefidir. Bu kurucumuzun bize gösterdiği rotadır. Biz Avrupa'nın bir parçasıyız. Türkiye'nin birinci partisi olarak ülkemizin A B üyeliği için katkı sunmaya, diplomatik girişimlerde bulunmaya ve Avrupalı dostlarımızı ikna etme konusunda öncülük yapmaya hazırız. Değerli yoldaşlarım, dünyamız bir değişim ve dönüşüm sürecinden geçmektedir. Artık karşılaştığımız sorunlar sınırlarımızı aşan, çözümü hep birlikte çalışmamız gereken küresel meselelerdir. Birbirine derinden bağlı olan bu sorunlar silsilesi halkımızın ekonomik, sosyal koşullarını ve demokrasilerimizi tehdit etmektedir. Kurulu ekonomik düzenden hak ettiğini alamayan, kendini geride bırakılmış hisseden, gelir adaletsizliği yaşayan kitleleri radikal söylemlerle kendine çeken aşırı sağ ideoloji kıta Avrupa'sının pek çok bölgesinde güçlenmektedir. Yükselen aşırı sağ akımlar ve otoriter rejimler tarihin sayfaları arasına gömdüğümüz zararlı ideolojileri tekrar gün yüzüne çıkarma potansiyeline sahiptir. İşte biz Türkiye'de bu çoklu krize ortak sorunlara çare üretecek yeni siyasetin önemli ve güçlü adımlarını attık.